Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft 1.6.2 nasıl indirilir onu göstereceğim. Aslında sadece Minecraft 1.6.2 değil, bütün sürümlerini de indirebilirsiniz o siteden. Tamam, şimdi tarayıcımıza girelim. Gördüğünüz gibi buraya ben zaten şeyini vereceğim ben. Mediafire'dan indireceğiz. Buradan indirelim. Şimdi işte burada 55 MB. Buradan download'a basın. Mesela bastığımı böyle buraya alta geliyor. 27 dakika falan değil, sizin internet hızınıza göre, internet hızınıza bağlı. Ben indirdiğim için bir daha indirmeyeceğim. İptal yapıyorum. Tamam. İndirdikten sonra işte ekrana böyle bir tane Minecraft şeyi gelecek. Minecraft şeyi değil de ne olsun bilmiyorum. Aslında ben de indireyim de göstereyim size. Repair your download yapalım. Tekrar indirsin de daha da iyi göstereyim size. Heh, ne? Ne oldu lan? Dur, tekrar indiriyor herhalde. Heh. Tamam. Şu ne yapmış, git. Çık git. Tamam, hadi ya Favorize download'a bas. Hadi çok çok çabuk. Lan bu ne? Geç lan, şurası ne? Üf, bu ne ya? Bu ne bokun bir şey. Ay. İlla yazacağız mı? Bu ne lan? Bu ne ya? Çek git ya. Tamam, hadi yazalım. O A B P O W Off. Yes. Tamam. Hayır. He, tamam. Şimdi olacağım mı? Ol bak. Ya oğlum bu ne lan? Dur, şundan da çık. Tamam. Tekrar bir girelim. Tamam, gir hadi. Ya senin ananın. 14 inç mim G S İyi. Tamam. Ha tamam. Şimdi indirelim. Tamam. Download. Ben şimdi burada videoyu durdurayım. İndirildi mi? Ben tekrar açarım videoyu. Evet arkadaşlar, indirildi Minecraft şeyi. Tamam, şimdi gelelim. Heh. Exe dosyası indirildi. Tamam, girelim bakalım. Dediğim gibi bütün sürümleri indiriyorsunuz bundan, sadece 1.6.2 değil. Açılsın. Tamam, böyle bir şey geliyor işte. Next diyorsunuz. Tekrar next, next, install. Evet, burada indiriyor böyle. İndirsin bakalım. Haydi bakalım. Yavaş indiriyor ya, hadi çabuk. İndirme, indiriyor. Arkadaşlar, sesim birazcık kısık gelebilir çünkü mikrofonda bir sorun var herhalde. Veya gelmeyebilir. Tamam, hadi bakalım. İndir hadi oğlum. 2 saatte indiriyorum be. Ay. Hadi la. Ve arkadaşlar, bu videoları benim yeni kanalıma atıyorum. Yeni bir kanal oluşturdum. Super Gaming 45 vardı. Onun şifresini unuttum. Ve bilgisayarda format attım, gitti. Tamam. Finish'e basalım. Launch Minecraft yaptık. Şimdi alt alalım bunu. Ama bende açılmayabilir. Kesin açılmayacak bende. Sizde açılır da bende açılmıyor. Normal 1.5.2 açılıyor. Açılıyor. Ay. Ah, bitti. Evet, açılmadı bende çünkü. Tekrar deneyelim bakalım açılacak. Bende neden açılmıyor anlamıyorum. 1.5 açılıyor. Bakın açılmadı işte. Ama sizde açılacağına eminim. Tamam. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi günler. Bye.